Saygıdeğer kardeşlerim, bir etkinliğimize daha hoş geldiniz. Cenâb-ı Hak izin verirse bu yapacağımız etkinlik gerçekten şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalar açısından bir kilometre taşı. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu etkinliğin sonunda ben sizi oldukça uzun bir cümleyle tanıştıracağım. Daha doğrusu bu yaptığımız çalışmaların bir cümleyi anlamada ne kadar önemli olduğunu o cümle eşliğinde size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Öncelikli olarak gelin sizinle kelime tanıma eylemimize devam edelim. Saygıdeğer kardeşlerim, bu sayfada gördüğünüz kırmızı ile yazılmış İngilizce kelimeler ve onların Türkçe karşılığını incelediğimizde bir şeyi fark edeceksiniz ki buradaki kelimeler söylendiğinde aklımıza soyut veya somut bir varlığı getirecek. Evet, tek tek inceleyelim. Age, çağ, communication, iletişim, corruption, yozlaşma, family, aile, information, bilgi, part, yer, kısım, bölüm, structure, yapı, thinker, düşünür, world, dünya. Evet sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi bu kelimeler her biri tek tek düşünüldüğünde aklımıza soyut veya somut bir varlığı getirmekte. Bu yüzden bu kelimeler anlamlı kelimeler. Mavi renkte yazılmış olan kelimeler ise biraz sonra tek tek inşallah çalışacağız. Her birinin anlamlarına baktığımızda bir niteliğe, bir özelliğe karşılık geldiğini göreceksiniz. Yani başka bir söylemle aslında bu kelimeler bir varlığın niteliğini, özelliğini anlatıyor. Dolayısıyla bu yönden baktığımızda bu kelimelerin her biri anlamlı kelimelerdir. E, bir, N, bir, cultural, kültürel, every, her, heavy, ağır, important, önemli. Incredible, inanılmaz. Moral, ahlaki. Successful, başarılı. Such, öylesine, bu tür. The, evet, şimdi çok önemli bir noktadayız. The kelimesi Türkçe olarak düşündüğümüzde, yani Türkçemizde herhangi bir karşılığı yok. Yani biz the kelimesini Türkçe'ye çevirmeye kalktığımızda Türkçe karşılığı yok bu kelime. Fakat İngilizcenin en önemli kelimelerinden biridir. Bağlam içinde, bütünlük içinde anlam kazanan bir kelimedir. Yani İngilizce mantığıyla düşündüğümüzde the kelimesi, the anlamlı bir kelimedir. This, bu. Traditional, geleneksel. Well known, tanınmış. İşte karşımızda tek tek incelediğimizde göreceksiniz sevgili kardeşlerim. Birebir düşündüğümüzde, yani kelimelerin Türkçe karşılıklarını birebir düşündüğümüzde bunlar anlamlı kelimeler değildir. İlk örneğe bakalım. Despite, a rağmen, e rağmen. Bakın, rağmen kelimesinin Türkçe'de de onun karşılığı olan despite kelimesinin İngilizce'de de bir karşılığı yok. Ama bunlar birlikte kullanıldığı anlamlı kelimelerle anlam kazanıyorlar. Göreceksiniz ilerleyen derslerimizde despite kelimesi anlamlı kelimelerle kullanıldığı zaman bir zıtlık, bir karşıtlık anlatacak sevgili arkadaşlar. In, da, de, ta, te. Evet, bu eklerin söylediğim zaman bir anlamı yok ki. Ama birlikte kullanıldığında, daha doğrusu anlamlı kelimelerle birlikte kullanıldığında göreceksiniz. Bazen yer bildirecek bu kelime, bazen de zaman bildirecek. Of, ö, i, u, ü eklerine karşılık gelmekte. Bu eklerin de bir anlam karşılığı yok. Ama birlikte kullanıldığı anlamlı kelimelerle anlam kazanacaklar. Hakeza bir sonraki of kelimesinin Türkçe karşılıklarını düşündüğünüzde de aynı durum var. Bakın görüyor musunuz? Ön, ö, bazen bunlar, bakın şu, özellikle bu şekil yazdım ki tablo şeklinde. E şöyle bir örnek vereyim. Bakın şimdi sevgili dostlar. Ön, ö şeklinde de kullanılabilir. Bir daha yapıyorum. Bakın ön, i, ön, i şeklinde de karşınıza çıkabilir. Yani iki tane ek olarak karşınıza çıkabilir. Evet.
Bu kullanış biçiminin de bir anlamı yok. Söylediğinizde bir anlama karşılık gelmiyor. Bir kez daha tekrar ediyorum ama birlikte kullanıldığı kelimeler anlamlı kelimeler olunca bunlar da anlam kazanacaklar sevgili arkadaşlar. To. Bu kelimenin aslında bir sürü anlamı var. Daha doğrusu bir sürü karşılığı var. Fakat ben buradaki tek karşılığını verdim. A göre, e göre. Göre kelimesinin de söylediğinizde bir anlamı yok. Fakat birlikte kullanıldığı anlamlı kelimelerle göre kelimesi bir anlam kazanacak. Bunu ilerleyen derslerimizde çok daha ayrıntılı göreceğiz sevgili kardeşlerim. En, yine anlamı olmayan bir kelime. Ve karşılığı ve. Ve kelimesinin kendi başına bir anlamı yok. Ama birlikte kullandığı anlamlı kelimelerle bu da anlam kazanacak. Is, bir sürü karşılığı var. Dır, dir, dur, dür, tır, tir, dur, tür, olur. Gördüğünüz gibi dırla başlayıp türle biten bu eklerin de söylediğinizde bir anlam karşılığı yok. Fakat birlikte kullandığı anlamlı kelimelerle bunlar da anlam kazanacak. Zaten olur kelimesinin kendi başına bir anlamı var. Even, bile anlamına geliyor. Still, hala anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi still kelimesinin karşılığı olan hala kelimesi anlamlı bir kelimedir ama bile anlamlı bir kelime değildir. Eh, her zaman gibi söylediğim gibi bir kez daha söyleyeyim. Birlikte kullandığı yapılarla anlam kazanacaktır. Ve sevgili kardeşlerim, işte karşımızda bütün bu çalışmaların hedefini oluşturan cümle. Gördüğünüz gibi az önce parça parça çalıştığımız bu kelimeler bir cümle içinde karşınıza çıkıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini özellikle renklendirdim. Üzerlerine karşılıklarını yazdım. Az önce anlattığım bakış açısıyla baktığımızda bu cümledeki bazı kelimeler kendi başına anlamlı, ya bir varlığa karşılık gelecek, ya bir niteliğe, özelliğe karşılık gelecek, ya burada yok ama hareket bildiren bir, bir e, kelime yok ama bir hareket bildiren bir kelimeye karşılık gelecek. Gördüğünüz gibi anlamsız kelimeler de buralarda var ama bunlar birlikte kullanıldığı yapılarla anlam kazanacak. Cümleyi telaffuz ediyorum ve dersimi bitiriyorum. Mesaj alınmıştır sevgili kardeşlerim. To a successful and well-known thinker, even in such an incredible age of information and communication, family is still an important traditional structure despite this heavy cultural and moral corruption in every part of the world. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar görüşmek üzere.